Kadın Oyunları Kırmızı Kedi Yayınları'nda yeni çıktı. Ben de kısa bir tanıtımını yapıyorum. Bu vesileyle de yarı hayal, yarı gerçek olan oyun kişilerimi stüdyoma davet ediyorum. Bugünkü konuklarım Yunus ve Derin'de Erkeklik Hapishanesi oyunumun baş kişileri. Yunus tiyatrocu, Derin tarihçi. Yunus varoştan geliyor. Müthiş bir şiddet sarmalının içinde yetişmiş ve bundan kendini kurtarabilmek için inanılmaz bir çaba harcamış. Derin ise kentsoylu bir ailenin çocuğu ve daha çok psikolojik şiddet yaşıyor ve bunu aşmak için o da büyük bir çaba gösteriyor. Ben her ikisiyle de Erkeklik Hapishanesi projem bağlamında tanıştım. Bu projede çeşitli toplumsal katmanlardan gelen ve çeşitli yaşlarda erkeklerle röportajlar yapıyordum. Ve sorduğum soru da şuydu: biz ataerkil ve cinsiyetçi bir toplumda yaşıyoruz. Bu toplumun bize dayattığı bazı baskılar var. Biz bunların ne kadar bilincindeyiz? Bunun dışına çıkmak için ne kadar çaba harcıyoruz? Ya da harcıyor muyuz? Harcıyorsak ne kadar harcıyoruz? Kadın ve erkeğin eşit olduğu bir dünyayı tasarlamamız mümkün mü? Nasıl? Bu sorular çerçevesinde Yunus ve Derin'in öyküleri gündeme geldi ve oyunumun temelini oluşturdu. Bu arada her ikisiyle de çok arkadaş oldum. İnanılmaz güzel bir diyalogumuz var. Sık sık buluşuyoruz ve bu konular üzerinde sohbet ediyoruz. Derin ve Yunus'un öyküsünü merak ediyorsanız Erkeklik Hapishanesi'nde, ama bu öyküleri sadece dinlemeyeceksiniz, görmeyeceksiniz. Aynı zamanda öyküler üzerinde bu oyunda hep birlikte tartışacağız.